Kafkasya'nın o akıl almaz dil labirentine hoş geldiniz. Hazır mısınız? Bu dağların arasına sıkışıp kalmış inanılmaz bir dil bilimsel gizemi gelin hep birlikte çözelim. İşte bütün hikaye aslında bu soruyla başlıyor. Ve bu, inanın bana, sıkıcı bir coğrafya dersi değil. Bu, insanlık tarihinin en karmaşık, en büyüleyici bulmacalarından birine yapacağımız bir yolculuk. Gelin bu labirentin derinliklerine beraber inelim. Maceramıza bu bölgenin neden bu kadar özel olduğunu anlayarak başlıyoruz. Şöyle düşünün, burası dillerin sanki bir zaman kapsülüne konulup saklandığı eşsiz bir yer. Karadeniz ve Hazar Denizi'nin tam ortasında Avrupa ile Asya'yı birbirinden ayıran o heybetli dağlar var ya, işte onlar sadece coğrafi bir sınır değil, aynı zamanda diller için adeta bir sığınak olmuş. Yüzyıllar boyunca büyük istilalardan, değişim rüzgarlarından korunmuş diller burada hala yaşamaya devam ediyor. İşin en şaşırtıcı kısmı da tam olarak bu. Bakın, bunlar farklı lehçeler falan değil. Kökenleri tamamen ayrı, birbirleriyle uzaktan yakından akraba olmayan üç farklı dil ailesinden bahsediyoruz. Sanki üç ayrı evren küçücük bir coğrafyada bir araya gelmiş gibi. İnanılmaz. Evet, şimdi bu dil bilimsel bulmacanın ana karakterleriyle, yani bu üç gizemli aileyle tanışma zamanı. İlk ailemiz Kartveli ya da diğer adıyla Güney Kafkas dilleri. Bu ailenin en meşhur üyesi hangisi biliyor musunuz? Tabii ki Gürcüce. Kendine has alfabesi binlerce yıllık edebiyatıyla gerçekten büyüleyici. Bugün yaklaşık beş nokta iki milyon insan bu ailenin dillerini konuşuyor ve adeta antik bir medeniyetin sesini günümüze taşıyor. Sırada Kuzeydoğu Kafkas ailesi var. üç nokta sekiz milyon kişi tarafından konuşuluyor ve içinde Çeçence, Avarca gibi diller var. Bu ailenin dil bilimcilerine en çok şaşırtan yanı ne mi? İnanılmaz derecede karmaşık ses sistemleri. Düşünün, bazı dillerinde altmıştan fazla ünsüz harf bulunabiliyor. altmış! Ve son olarak Kuzeybatı Kafkas ailesi. Çerkesçe gibi dilleri içeren bu aile bir zamanlar gerçek bir efsaneye ev sahipliği yapıyordu. Ubuhça. Tam seksen dört farklı ünsüz sese sahip olan bu dil, son konuşuru Tevfik Esenç'in bin dokuz yüz doksan ikide vefat etmesiyle maalesef sonsuza dek sessizliğe gömüldü. İşte gizem tam da burada daha da derinleşiyor. Madem bu dillerin kökenleri farklı, peki nasıl oluyor da birbirlerine bu kadar çok benziyorlar? Bu sorunun cevabı binlerce yıllık komşulukta ve etkileşimde saklı. Almanca'da Sprachbund denilen bir dil birliği durumu var. Yani diller akraba olmasalar bile yan yana yaşaya yaşaya birbirlerine benzemeye başlıyorlar. Şimdi gelin ipuçlarını takip edelim. Yani bu dillerin paylaştığı o büyüleyici sesleri inceleyelim. Kulağa nasıl geldiklerini anlamak, sırrı çözmek için atacağımız ilk adım olacak. Şu an gördüğünüz kelime, hayır, bir yazım hatası değil. Bu Gürcüce'de bizi soyuyorsun anlamına gelen G P P R T S K K V N I. Tam sekiz tane ünsüz harf arka arkaya dizilmiş, içinde bir tane bile sesli harf yok. İşte bu Kafkas dillerinin ne kadar ünsüz ağırlıklı olduğunun canlı, somut bir kanıtı. Bu dillerin en kendine has özelliklerinden biri de ejektif yani fırlatmalı ünsüzler. Şöyle bir şey hayal edin. Gırtlağınızı kapatıyorsunuz, ağzınızda bir hava basıncı oluşturuyorsunuz ve sonra o havayı aniden dışarı atarak keskin bir patlama sesi çıkarıyorsunuz. İşte tam olarak böyle bir ses. Bizim bildiğimiz P sesinden çok daha keskin, çok daha vurgulu. Adeta minik bir patlama gibi. İşte bu sesler Kafkas dillerine o eşsiz ritmini ve tınısını veriyor. Şimdi şöyle ki çoğumuz P ve B gibi iki temel patlamalı sese alışkınız. Ama Kafkas dillerinde bunlara bir de üçüncü bir kategori ekleniyor. Ejektifler. Yani bu üçlü ayrım bu dillerin ses dünyasını bizimkine göre çok daha zengin ve karmaşık bir hale getiriyor. Seslerden sonra şimdi de işin gramer kısmına geçelim. Bu dillerin dünyayı nasıl bambaşka bir mantıkla kurguladığını görünce eminim şaşkınlığınız daha da artacak. Bu dillerin gramer yapısı genellikle bitişkenli. Yani kelimeler her birinin tek ve net bir anlamı olan küçük yapı taşlarının sanki legoları birleştirir gibi ard arda eklenmesiyle oluşuyor. Mesela bakın, Çeçence'de bir fiil nasıl Lego gibi inşa ediliyor. Kök kelimemiz mola, yani içmek. Bir ek getiriyoruz, modala oluyor, anlamı içmeye başlamak. Sonra bir ek daha ekliyoruz, maldilera. Şimdi anlamı ne oldu biliyor musunuz? İçmeye başladı ve ben bunu kendi gözlerimle gördüm. Düşünebiliyor musunuz? Gramer size sadece olayı değil, o bilgiyi nereden bildiğinizi de söyletiyor. Dil biliminde buna kanıtsallık deniyor. Muhteşem. Ve geldik en akıl almaz, en kafa karıştırıcı özelliğe: ergatiflik. Bunu anlamak için kendi dilimizi birazcık bozmamız lazım. Biz normalde ne deriz? O uyur ve o onu sever. Bakın her iki cümlede de özne yani o aynı kalıyor değil mi? Şimdi bir anlığına şöyle dediğimizi hayal edin. O uyur ama onu sever o. Kulağa çok tuhaf geliyor biliyorum. İşte ergatif dillerin mantığı tam olarak bu. Eylemden etkilenen, uyuyan ya da sevilen aynı şekilde ifade edilirken, eylemi bizzat yapan kişi farklı bir ek alıyor. Bu, dünyayı yapanlar ve etkilenenler olarak gören bambaşka bir bakış açısı demek. Şimdi de en büyük soruya geliyoruz. Bu dil ailelerinin nihai kökeni nereye dayanıyor? Bu sorunun cevabı bizi Kafkasya'nın çok ama çok ötesine götürebilir. Yıllardır hararetle tartışılan bir teori var. Bu teori, Kafkas dillerini Pirenelelerde konuşulan ve tıpkı onlar gibi yapayalnız ve ergatif olan Baskça'ya bağlıyor. Bir yanda Kafkasya, diğer yanda Pireneler. Arada binlerce kilometre var ama bu mümkün olabilir mi?
Ama durun, gizem burada bitmiyor. Çok daha cesur, çok daha tartışmalı olan Dene Kafkas hipotezi var bir de. Bu hipotez bağlantıyı Sibirya üzerinden ta Kuzey Amerika'ya kadar uzatıyor. Bu teoriye göre Kafkas dilleri, Basça, Sibirya'daki Yenisey dilleri ve hatta Kuzey Amerika'daki Nadeni dilleri on binlerce yıl önce yaşamış tek bir ana dilin torunları olabilir. Bu dil bilimin en cüretkar, en heyecan verici teorilerinden biri. Bir dil bilimcinin dediği gibi onları öğrenmek akıl almaz bir deneyim. Çünkü bu dillerin yapısına girdiğinizde sadece yeni kelimeler öğrenmiyorsunuz. Düşüncenin ve gerçekliğin ne kadar farklı şekillerde yapılandırılabileceğini görüyorsunuz, anlıyorsunuz. Bütün bunlar bize neyi gösteriyor? Kafkasya sadece bir dağ silsilesi değil. Orası, insanlık tarihinin dinsel zenginliğini koruyan, paha biçilmez, yaşayan bir müze. Orada konuşulan her bir dil, binlerce yıllık bir mirasın ve hayatta kalma savaşının canlı birer kanıtı.
Ve bu da bizi son bir soruya getiriyor. Eğer her dil dünyayı anlamlandırmak için bize verilmiş farklı bir araçsa, o zaman bu dağların zirvelerinde, o vadilerde henüz tam olarak anlamadığımız hangi kadim bilgelikler, hangi farklı gerçeklikler saklı duruyor? Cevaplar o dağların ve o dillerin seslerinde gizli.